Al bakalım. Geçmiş olsun. Geç mektebinde öğren de gel diyeceğim ama bu işin de mektebi yok ki ulan.
Ben sana bulaşma şuna demedim mi?
Ne bileyim kardeş. Benim kumarda şansım yaver giderdi. Karşısında ne olduysa.
Bunun şansla ilgisi yok.
Ne yani? Hile mi yapıyor şerefsiz?
Zarlar cıvalı olmalı.
Cıvalı olsa önce bana attırır mı? Kendi atar ki garantisi olsun. Ben bu koğuştakilerin hepsi anasının gözü. Anlamazlar mıydı hiç?
İki çift zar varsa anlamazlar tabii.
Nasıl yani?
Nasılını bu gece öğrenirsin. Şimdi git İzmirli'ye söyle. Ne yapsın ne etsin revirden filan uyku hapı bulsun 3-5 tane.
Uyku hapıyla ne işimiz var?
Bu gece öğrenirsin dedim ya.
Sizi anlayamıyorum Muzaffer Bey. Daha dün Ramazan'ı yakaladığınızda öldürmekten bahsediyordunuz. Şimdi ise şikayetçi değilim diyorsunuz.
Öfkelendiğim zaman murakabesiz olabiliyorum, kusuruma bakmayın. Ama bu meseleyi daha fazla uzatmanın bir manası yok. Şikayetimi geri çekiyorum.
Ama ya Güllü Hanım?
O da şikayetçi değil. Hazır vakka savcılığa da intikal etmemişken kapatalım bu tatsız olayı, bitsin.
Peki. Zaten Ramazan da kızı size sağ salim teslim ettiğine göre ortada bir mesele yok demektir.
Sizi de meşgul ettik.
Estağfurullah, görevimiz.
İyi günler.
İyi günler.
Emmoğlu, bir çay parası daha yaz bakayım deftere.
Olur, yazayım.
Ayağa kalkın lan Allahsızlar. Herkes şöyle esas vaziyet alsın bakayım. Muzaffer Ağa'nın yeğeni Zaloğlu geldi. <laughs> Dayımı dayılıktan reddettim.
Deme.
Ha. Benim dayım ki paşa tokatlamış adam ha. Ya. Ama benim karşımda ha? Ulan dayı dedim. Hangi kitaba sığar? İnsan öz yeğeninin nişanlısına göz koyar mı dedim. Sonra tuttum kızı kaçırdım, iyi mi? <laughs> O kabak hafız denen gitmiş beni dayıma ihbar etmiş. Ben de baktım kız bana göre değil. Pis. Soykanın tek. Tuttum bunu kolundan. Götürdüm Muzaffer Ağa'ya. Attım önüne, Allah'ın dedim malını.
Sen dayına dedin.
Diyemez miyim kardeşim?
Diyemez olur musun Ramazan Efendi?
Diyemez olur musun Ramazan Efendi?
Öte bile geçersin.
Sonra bu bana tabanca çekti, biliyor musun? Dedim ki Muzaffer Ağa, erkek adam tabanca çekmez dedim. Kıvırdım aldım elinden tabancayı. Ne diyorduk?
Kıvırdın, aldın elinden.
Aldım elinden. Sonra dedim ki, seni dedim dayılıktan reddediyorum. Bir daha dedim benim karşıma çıkma. Hala. Ondan sonra bunun böyle bir gözleri doldu, biliyor musun? Bir doldu gözleri. Dokunsan ağlayacak. Baktım koştu ayaklarıma kapanıyor. Yemin ediyorum sana böyle ayağıma sarıldı. Yeğenim diyor, ben ettim, sen etme, kulun köpeğin olayım. Ya dedim kalk git. Buna böyle bir tane koydum. Bir tane de tokat nakşettim, biliyor musun? Ondan sonra buna bir tane.
Lan!
Lan kaldırın şunu lan, kaldırın.
Ne oldu oğlum sen?
Lan kaldırın.
Allah Allah! Ramazan!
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 Ben bu akşam yemeği Muzaffer Bey'le baş başa yemek istiyorum.
Ne demek şimdi bu?
Beni duydun. Bu akşam seni bu masada istemiyorum.
Saçmaladığının farkında mısın sen?
Saçmalarım saçmalamam. Keyfimin bileceği iş. İstersen kal. Ben de Muzaffer Bey'e Ramazan'la bana yaptıklarınızı anlatayım bir bir. He?